Merhaba arkadaşlar, bugün size kanal resmi yapmayı öğreteceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geliyorsunuz. Yazıyorsunuz ki burada zaten kayıtlı Canva yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buna tıklamanız lazım. Siz de belki e, bu yerde yoktur, aşağılarda olabilir. Ücretsiz işbirliği yapım ve muhteşem grafik yazan yere tıklamanız lazım arkadaşlar. E, buraya tıklıyorsunuz şimdi. Hı. Arkadaşlar şimdi buraya YouTube kanal resmi. YouTube kanal resmi açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra burada ben şey ben kaydolmadım ya da oturum açmadım. Siz isterseniz kaydolup oturum açabilirsiniz. Oturum açabilirsiniz. Ben oturum açmak istemedim. Onun için şey yüklemelere geldiğim zaman şey buraya bir şey yükle, yükleyemiyorum. Onun için ben direkt arka plana gidiyorum arkadaşlar. Hmm. Bak, değişik bir tane arka plan arıyorum şu an. Normalde bunu bunu falan kullanıyorum ben arkadaşlar. Burada başka bir şey kullanacağım. Hmm. Şunu da kullanıyorum arkadaşlar bu arada. Ee, o zaman bugünlük bunu kullanayım size göstermek için arkadaşlar. Şimdi bu buraya geldi. Ben direkt metne gidiyorum. Siz istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bir başlık ekleyine tıklıyorum. Sonra buradan silip istediğimi yazıyorum. Ben e, şimdi kanalımın ismini yazacağım arkadaşlar. Bakalım doğru yazmış, yazmış mıyız? Evet, doğru yazmışız. Bu arada arkadaşlar buradan e, yazı stilini de değiştirebiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde Zaten e, burada veriyor. Bu taç işareti olanlara tıklamayın. Bunlar pro, yani e, şey paralı arkadaşlar. E, siz ücret öde ödeyerek de başka e, şeylerini kullanabilirsiniz. Başka özelliklerini. Bu size kalmış bir şey. E, bu nasılmış mesela? Aa, bu yakıştı diyebiliriz ama birazcık daha büyütelim. Aynen. Bu arada arkadaşlar burada e, bulduğum bir tane özelliği size göstereceğim. Bayılacaksınız. Şimdi bunun üzerine tıkladığımızda yazı yerine geliyor şimdi. Mesela şu kısmı şöyle kapladım ben. Bir dakika, kaplayamadım. Niye kaplamıyor? Ha, şuradan itibaren yapmamız gerekiyormuş çünkü. Arkadaşlar şimdi bunu böyle katladım. Bu yere geliyorum şimdi. Allah olmadı. Ha. Geliyorum buradan e, diyelim ki ne renk olsun? Beyaz diyelim. Böyle yaptığımızda, tıkladığımızda bu yeri beyaz yapıyor. Ben de bunu şimdi e, ben de bunu e, yeni fark ettim arkadaşlar. Sizle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar şimdi ben e, bunu tamamladım. Allah. Ben bunu tamamladım. Sonra e, buraya, aa, bir dakika, ben tamamlamışım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelip hmm, burada şeyler var. Onlardan da koyabilirsiniz. Ben buraya gelip YouTube yazacağım. Tamam, YouTube burada çıktı. Buradan ücretsiz olanları alabilirsiniz. Bu taç işareti olan dediğim gibi paralı. Bu ücretsizmiş mesela. Bunu, al, bunu alıyorum ben. Şöyle. Siz istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Kaydolabilirsiniz. Oturum da açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Evet. Ben şimdi tamamladım. Bir dakika. Tamam. Şimdi buradan direkt indire basıyorum arkadaşlar. Burada da bir tane indir var. Buna da basıyorum. Bu şu an indiriyor arkadaşlar. Bir de bundan sonra bunu nasıl yerleştirebileceğinizi de göstereceğim arkadaşlar. Bunu da ben çağır. Burada ekliyor arkadaşlar tam şuradan. Bunu kapatabilirim ben. Eklensin. Bir.
Biraz uzun sürüyor nedense. Heh. Yok, eklenmemiş. Ben eklendi zannediyorum ama eklenmemiş. Tamam, eklendi. Şimdi arkadaşlar YouTube kanalınıza gidiyorsunuz. Bakın burada benim şeyim yok. Ondan sonra şurada kanala özelleştir var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hala açılmadı ya. Evet, tamam açıldı. Karşınıza böyle bir şey gelmesi lazım. Sonra burada markalama var. Buna tıklayın. Sonra burada yükle var. Buna tıklayın arkadaşlar. Açıl, açılıyor benimkisi dosyalarım şimdi. Şimdi burada açıldı arkadaşlar benim e, şeyim. Şimdi yaptığımız şeyin burada olması gerekiyor. Burada benim başka yaptığım tasarımlar var arkadaşlar. Bakın burada var bir tane. Bunu yapayım mesela. Aç diyorum. Böyle oldu. Ben bunu yanlış hizalamışım <laughs> arkadaşlar. O zaman şunu şöyle yapalım biraz. Keşke bunu hareket ettirebilsek. O zaman arkadaşlar ben başka yaptığım bir fotoğrafı koyacağım. Ee, bir de bunu ayarlamanız lazım arkadaşlar. Hani yazı stilini ben ayarlamaya çalışmıştım, olmamış demek ki. Ee, şimdi buradan başka bir tane fotoğrafım vardı benim. Nerede o? Galiba şuydu, evet. Ya da ben şu, yok. Arkadaşlar bunu çok seviyorum. Onun için bunu yapacağım. Böyle. Sonra, sonra direkt bittiye basıyorsunuz arkadaşlar. Benimkisi biraz geç yapıyor. Heh. Şimdi bu yapıyor. Arkadaşlar son olarak da burada yayınla var. Yayınlaya basıyorsunuz. Şimdi o yayınlıyor arkadaşlar. Yayınlamıştır. Şimdi YouTube kanalımıza geri gidiyoruz. Ana sayfaya gidiyoruz arkadaşlar. Geri.
Geldiğimizde e, şey tekrardan kanalımıza giriyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle oldu. Bunun üzerindeki fotoğraf şeyine tıklayarak da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar, bu arada e, şey e, görmeyenler varsa burada e, Google serisi başlattım. E, ona ona da tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer kanalıma yeni denk geliyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Eğer şey abone olursanız bana büyük bir destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.